Tektv'den herkese merhaba, ben Ali Kandemir. Bu videomuzda W D'nin Red Pro hard diskini inceleyeceğiz. W D Red Pro W D'nin N A S cihazlar için, yani ağa bağlı depolama birimleri için ürettiği ve özelleştirdiği e, sürücülerinden bir tanesi. Red ailesi tamamen N A S cihazlara yönelik bir aile. Red Pro ise daha profesyonel, orta ve büyük ölçekli şirketleri e, temel alan, bunlara göre özelleştirilmiş bir disk ailesi. Red Pro'lar sekiz ile on altı disk arasında aynı anda çalışmayı desteklemekte. Yani on altı tane Red Pro diski yan yana koyarak sorunsuz bir şekilde çalıştırabilmektesiniz. W D bunu garanti etmekte. Şimdi nasıl ne olduğunu bilmeyenler vardır mutlaka içinizde. Onları, onun ne olduğunu hemen bir açıklayayım isterseniz. N A S, örnek vermek gerekirse ofisinizde bir çalışma ortamınız var. on kişi e, aynı dosyalar üzerinde çalışıp dosyaların bir yandan da yedeklenmesini istiyorsunuz. Bir N A S cihazı alıyorsunuz, üç ya da dört diskli ve bu aldığınız N A S cihazı eğer isterseniz bilgisayarınızdaki dosyaları otomatik olarak kendisine yedekleyebiliyor. İsterseniz de örneğin A kişisi bir dosya hazırladı, bunu doğrudan N A S'a atıyor. Ofisinizdeki diğer bir çalışan da yetkisi varsa eğer o dosyaya erişime, doğrudan oradaki dosyayı alıp üstünde düzenleme yapabiliyor ya da dosyanın bir kopyasını alabiliyor. N A S cihazları bu özelliğin yanında en önemli şeylerinden bir tanesi zaten yedeklemedir. Mesela iki, iki diskli bir N A S cihazınız var. Diskin bir tanesinde bulunan veri e, diğer diske de yedekleniyor. Bu sayede diskinizden bir tanesi bozulduğunda dahi diğer diskiniz sağlam olduğu için verileriniz korunmuş oluyor. Gelişmiş N A S cihazlarında ki, ki biz bugün onu konuşacağız zaten. on altı tane disk aynı anda çalışıyor ve bunlarda bir yandan yedekleme, bir yandan çok yüksek depolama kapasitesi, kapasitesi aynı anda korunmakta. Bu tür cihazların çok farklı özellikleri bulunmakta. RAID bir ve sıfır dışında RAID altı, RAID beş gibi özellikleri var. Aynı zamanda diyelim ki siz ofisinizin diğer bir şubesine aynı N A S cihazından bir tane daha koydunuz. Buradaki cihaz doğrudan kendisini oradaki cihaza yedekliyor. Ya da Google Drive'a yedekliyor. Ya da mesela şirketinizin internet sitesini, veri tabanını otomatik olarak kendisi indirip kendi yedeklemesini yapabiliyor. Ya da internet sitesini doğrudan kendi üzerinden çalıştırabiliyor. Bu şekilde gelişmiş özellikleri barındıran cihazların bulunduğu bir e, aile, bir bölüme N A S, N A S demekteyiz. Red Pro ise tamamen orta ve büyük ölçekli şirketlere, daha çok orta ölçekli şirketlere yönelik bir aile. Özel korumaları var. Özel korumalarının neden gerektiğini ilk önce bahsedeyim. Evet, bilgisayarımızda bu disk bir tane ve bunu koyduğumuzda herhangi bir titreşim yaratmıyor, bir sorun olmuyor. Ancak bunlardan on altı tanesi yan yana geldiği zaman ya da sekiz tanesi yan yana geldiği zaman ortaya çıkan hem ısı hem de titreşim oldukça fazla. Ve bu titreşimin engellenmesi ve cihazların kendisini koruması gerekiyor. Çünkü yüksek titreşimler altında bu cihazlar bozulabiliyor, plakaları zarar görebiliyor. W D bunun için ilk olarak bu diske Çift taraflı sabitlemeyi yerleştirmiş. Yani normalde tek taraftan sadece alttan bir kafa sabitlemesi varken e, hard disklerde burada ise iki taraftan. Yani diskin kafası iki tarafa da sabitlenmiş bir şekilde durmakta. Bunun dışında ne özellik var derseniz, diskin e, plakasını okuyan bir kafa, şey vardır, kafa vardır biliyorsunuz. Diskin o kafası yüksekliği ayarlanabilecek şekilde durum, ayarlanmış durumda ve aynı zamanda kafayı iki tane motor yönetiyor. Diskin e, kafasının yüksekliği ayarlanabildiği için şu sağlanmış oluyor. Diyelim ki titreşim çok fazla arttı ve kafa plakaya değmek üzere, diskin plakasına değmek üzere. Otomatik olarak kafa kendisini birazcık daha yükseğe çıkıyor ve değmesini engelliyor. Çünkü değdiği zaman disk hasar görür. Onun dışında iki tane e, motorun yönetmesi o e, kafayı şundan kaynaklanmakta. Yüksek titreşimde hassasiyette sıkıntılar yaşanacağı için iki tane motorla daha hassas bir şekilde, daha doğru bir şekilde e, yüksek hızlarda veri okunup yazılabilmekte. Bunun dışında içerisinde üç eksenli bir e, jiroskop var. Bir e, algılama sensörü var. Yani cihaz nasıl durduğunu, hani şu şekilde duruyorsa bunun böyle durduğunu, düz duruyorsa düz durduğunu, yan duruyorsa yan durduğunu algılayabiliyor. Ve otomatik olarak kendisini buna göre ayarlayıp güvenlik teknolojilerini düzenlemekte. Peki bu güvenlik teknolojileri nasıl yönetiliyor derseniz, bilgisayara ya da N A S cihaza tabii ki bir yazılım kurmuyorsunuz. Disklerin kendi içerisinde bir firmware, bir yazılımı vardır zaten. Burada ise bu yazılım oldukça özelleşmiş ve gelişmiş durumda. NASware üç sıfır adındaki bir yazılım bu diski tamamen yönetmekte. Bu yazılımın üç sıfır sürümüyle birlikte çok daha gelişkin özellikler gelmekte. Örneğin normal Red diskiniz NASware iki sıfırda en fazla beş tane diske kadar aynı anda çalışmayı desteklerken bu yeni yazılım sayesinde e, maksimum sekize kadar yükselmiş durumda. Red Pro'larda NASware üç sıfırla gelmekte zaten. Bunlar sekiz ile on altı disk arasında çalışmayı desteklemekteler. Bu aralık için üretilmiş diskler. Bütün bu sistemin diskin korunmasını, hatalı bir sektör olduğunda buna müdahale edilmesi gerektiğinde verilerin başka bir tarafa yedeklenmesi bu yazılım tarafından sağlanmakta. Gerektiğinde yazılım güncellemesi de bu disklere yapabilmektesiniz ancak çok fazla bu yazılım güncellemelerinin çıkmadığını söyleyebilirim. Şimdi diskin çok fazla koruması var. Peki hata durumu kaç? Ee, bir milyon üç yüz saatte bir e, hata oranı var. Bu da şu, aslında hatadan hataya geçen süre bir milyon üç yüz bin saat. Ee, bu oldukça uzun bir süre zaten. bir milyon üç yüz bin saat bir hata yaşanıyor diskte diyelim. Diğer, bundan sonra yaşanacak ikinci hata normal şartlar altında bir milyon üç yüz bin şa-, e, saat, saat dedim ya. Saat sonra yaşanacak durumda. Bu beş diskli bir sistem için geçerli. Eğer sekiz ya da on altı diskli bir kurulum yaparsanız üç yüz bin gidiyor, bir milyon saatlik bir hatadan hataya süre almaktasınız. Bunlar e, zaten tamamen teknik şeyler. E, bu işi detaylı bilen arkadaşlar ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaktır. Normal ev kullanıcıları için çünkü bunlar çok bir anlam ifade etmiyor. Daha çok kurumsala yönelik anlam ifade eden şeyler bunlar.
Peki diskin performansı ne durumda? Hemen bundan bahsedelim. E, diskin performansına baktığımızda arkadaşlar Crystal Mark biliyorsunuz e, bütün disklerde kullandığımız test yazılımımız bizim. E, Crystal Mark'ta biz testimizi yaptığımızda yüz yetmiş yüz seksen hatta e, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı megabayt gördük. Bir sonraki test yaptığımızda yüz seksene kadar dayanmıştık arkadaşlar okuma hızında. Yazma hızına baktığımızda ise yüz yetmiş megabaytı gördük. yüz seksen yüz yetmiş çok iyi hızlar bunlar mekanik diskler için. Çünkü biz birkaç yıl öncesine kadar bakarsak alınabilir bir mekanik diskte, bu ne kadar alınır o ayrı mesele ama bir mekanik diskte yüz megabaytın üstünü görmek, hatta yüz ellinin üstünü görmek oldukça önemli bir şeydi. Sadece yüksek performans, yüksek kalitedeki disklerde. Burada ise bu performans sonuna kadar almaktasınız. Bunun da üstüne zaten bu diskte kaliteli olduğu için son teknoloji sonuna kadar kullanmakta. Bu arada bizim elimizdeki dört terabaytlık versiyonu bir terabayttan itibaren başlayan ve dört terabayta kadar giden modelleri bulunmakta Red Pro ailesinin. Şimdi birazcık daha test rakamlarını vermem gerekirse eğer H D türünde okuma yaptığımda yüz kırk üç megabayta kadar düştü. Bu normal, H D türünde bu tür değerler çıkabiliyor çünkü sonuna kadar orada taramasını yapıyor. Rastgele erişimi ve diğer şeylerde de rakamları zaten görmektesiniz siz. Bir S S D ile karşılaştırıldığında düşük kalan ancak mekanik diskler için kıyasladığımızda, bunları kendi arasında kıyasladığımızda ise oldukça iyi ve yüksek değerler aldığını bu diskin söyleyebiliriz. Bir de şunu unutmamamız gerekiyor. Bu disk arkadaşlar N A S cihazlarına takılı olacak. Yani N A S cihazınızın kapasitesi kadar bu diskten performans alacağınızı söyleyebiliriz. Normalde bir N A S cihazına eğer dört diskle atıyorum bir kullanımınız varsa tek bir LAN port girer ve bin megabit hızındadır. Bu da bütün diskin kapasitesini zaten tam olarak kullanmaz. Burada ise arkadaşlar on altı diskli cihazlardan bahsettiğimiz için üç dört belki de, belki de altı tane internet girişi olan, LAN girişi olan e, N A S cihazlarından bahsetmekteyiz. Bu N A S cihazları bu diskin kapasitesini sonuna kadar kullanacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Zaten bunlar çeşitli raidler yaparak da performansını da katlamanız mümkün. Fiyatına gelecek olursak fiyatı tabii ki çok yüksek. Yani dokuz yüz ile bin lira arası bizim elimizdeki bu dört terabaytlık diskin fiyatı bulunmakta. Tabii buna birazcık da doların artışının etkisinin olduğunu da söyleyebiliriz. Genel bir değerlendirmesini yapacak olursak eğer bu diskle ilgili, Red Pro tamamen orta ve büyük şirketler, şirketler için özelleştirilmiş bir çözüm. Ev kullanıcılarının almasına gerek yok. Onlar için bir anlam ifade etmiyor çünkü onun içerisindeki bu teknolojiler. Isınma olarak bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim, disk oldukça fazla ısınıyor. Yani elli beş dereceye kadar bu diskin ısındığını gördüm. W D'de zaten bu diskleri şeye takın, e, Sunucu odalarında mutlaka bu diskin, disklerin bir havalandırması olsun diyor. Ki zaten genellikle oluyor ama bunu da özellikle biz belirtelim. Bu disklerden dört beş tane yan yana çalışıyorsa mutlaka bir havalandırma bu diske koyun arkadaşlar. Daha e, sağlam, daha güvenilir bir kullanım elde etmiş olursunuz. Tamamen orta ve büyük şirkette kullanım için söylediğim gibi. Performans anlamında bir performans sıkıntısı yok. Bir mekanik diskten alabileceğimiz maksimum performansı aldığımızı göre, e, söyleyebiliriz zaten rahat bir şekilde. Ki Black biliyorsunuz en yüksek performanslı olan seri W D'de. E, Black'te de buna benzer sonuçlar zaten biz elde etmiştik. Burada bir sıkıntımız yok. Koruma teknolojilerine baktığımızda çok ileri düzeyde koruma teknolojilerinin olduğunu söyleyebiliriz. Hem iki taraftan koruma, hem üç eksenli gyroskop, e, N A S üç sıfır, e, kafanın hareketi, e, yüksekliğinin ayarlanması ve çift motor gibi teknolojiler tamamen güvenlik için düşünülmüş teknolojiler. Eğer bir böyle bir, eğer böyle bir ihtiyacınız varsa, böyle bir disk çözümüne ihtiyaç e, duyuyorsanız W D'nin Red Pro'larına mutlaka bakın. Bize kullanımlarımız sırasında hiçbir sıkıntı yaşamadık. Sadece ısınmada soğutma gerektiğini, bunun dört beş farklı e, diskte aynı anda kullanıldığında gerektiğini hatırlatalım sizlere. Evet, ben Ali Kandemir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.